Selamlar herkese. Bugün Walmart'tan alışveriş yapacağız. Arkamda hortum var. Hortum oluşacakmış gibi. Görebiliyor musunuz bilmiyorum, tam şurada. İnanılmaz. Ve bir Walmart'a geldik. Aşırı büyük. Burası tamamen Walmart ve arkamızda bir hortum var. İçeride görüşürüz. Şuranın büyüklüğüne bakın. İnanılır gibi değil.
يعني نقعد هون ساعتين ثلاثة.
Ekmek bölümüne geldik. Benim her zaman aldığım bir ekmek var. Her zaman aldığım, ikinci kez alacağım bunu. <laughs> 3 dolar. Buna fıstık ezmemi sürüyorum ve yiyorum. Bayağı doyurucu oluyor ve ekonomik. Okey. Almayacağım ama şu etlerin ve kıymaların fiyatlarını göstermek istiyorum. Bunlar pound fiyatı sanırım. Sanırım evet, pound fiyatı. Yani bir pound'u yarım kilosu 13 dolarmış bu kıymanın. Sanırım pound ya. Evet, pound pound. Okey. Şuna bakalım, bu neymiş? Bunda pound'u. Yani yarım kilosu 6 dolar. Et.
Oh, bro, it's my dream when I was Tom and Jerry.
It's your dream, bro?
When I watched Tom and Jerry.
<laughs> Oh, yeah, right. It was in the Tom and Jerry, ne? This is the beef?
Yeah.
<laughs>
It's like what Nusrat.
Steak. It's steak.
Nusrat.
Steak.
Steak.
Steak, yeah, you're right. Kaç dolarmış? This is the pound price, right?
What?
Or kilogram?
It's no, it's no, it's total price.
Pound. Ha, bunun toplamı yani bu 12 dolar.
Yeah.
Steak. Vay be. Filmlerde görüyorduk. Bizim marketlerde bile yok bunlardan. Filmlerde görüyorduk. Hey yavrum hey.
I don't know.
İki elimle bir şeyi doğrultamadığım için arabayı ben sürmüyorum. Muhammed sürüyor. Ben sadece video alıyorum.
Cucumber.
Aslında iyiymiş böyle ya. Tek elim boşta sürekli. Yep. Wow, Red Bull.
How much?
Red Bull çok seviyorum ya. How much? What's the price of this?
No.
Okay, so this price. What is this?
No, no, this is not price.
I don't think so.
This is 200, man.
Yeah.
Fiyat olamaz herhalde bu. Gerçekten merak ettim. Aa!
2,5 dolar. Aynen. Red Bull'un fiyatları 2,5 dolar. Hemen gösteriyorum. Bütün Red Bull'lar 2,5 dolar. Red Bull'larda gördüğünüz gibi en büyük boy mu? Yok, en büyük değil. En büyüğün bir küçüğü. Şunlar yani hepsi aynı. En büyüğün bir küçüğü 2,5 dolar. Aslında çok da ucuz değilmiş. Nerede benim 60 yumurtam? Heyecanlandım lan. 60 yumurta arkadaşlar. Sadece 11 dolar 46 sent. Bundan aldım birkaç gün önce. 15 günde bitirmeyi düşünüyorum. Belki daha az, bilmiyorum. Çok ekonomik. Ben zaten sürekli yumurta yiyorum. Doyurucu, vitaminli. Öneririm. 12'ler ne kadarmış? 12'lerde 4 dolar. Şu large'lar. Yok, bu 18'li. 18'li 4 dolar. And large.
Egg is good.
Tell me again. Tell me again. <laughs> Evet, bir Türk olarak yoğurt fiyatlarını göstermeden olmaz. Daha önce ben de videolar izlediğim üzere Türk yoğurdu değil de Yunan yoğurtları var. Bunların da fiyatları 3,5 dolar falanmış. Tatları nasıl bilmiyorum ama daha kremamsı diye duydum. Bilmiyorum aslında. Whatever. Burada gezmek o kadar zevkli ki her şey var. Her şeyin bin bir türlü çeşidi var. Yani bir saat falan burada gezebilirim herhalde. Ve serin içerisi. Bu da çok güzel, önemli bir detay. Şöyle bir ketçapımız.
It's so fucking big, big bro.
Yeah, it's so fucking big bro.
It will.
Yeah, ketçap. 4 dolar 28 centmiş. Burada da sütlerimiz var. Bunlar genelde bir galonluk oluyor. Yani bir galonda 3.8 litre tekabül ediyor. Fiyatları da 5 dolar, 4 dolar. Çok fazla çeşit var. Neye göre değişiyor? Yağ oranına göre. Bazıları %1 yağlı, bazıları tam yağlı, bazıları yarım yağlı vesaire vesaire. Şu hazır tavuk çorbalarından bulduk. Tavuk çorbası gibi bir şey, makarnalı sanırım. Bunlardan iki tane alacağım. Fiyatı da 42 cent. Sonunda Nutella'mı buldum. My love. Küçüklerinden alacağım. Çünkü zaten ben ekmeğimi fıstık ezmesi sürüyorum. Bayağı büyük aldım. Bunu da ara sıra tadımlık yerim diye düşünüyorum. Küçük boyu 2.34'müş. Şu ortası 6.94, büyük boyu da 8.48 dolarmış. Okey.
Burada mısır gevrekleri falan var. O, şu çeşide bakar mısınız ya? İnsanın kafası karışıyor. Hangisini alacağız? Ya ben almayacağım da yani almak istesem kafam çok karışırdı herhalde. Yani buradan bir 10 dakikada falan çıkamazdım. Karar veremeyen bir insan olarak.
نجيب أصغر، نجيب أصغر.
I think this two, just $2.
Just $2, $3 man.
$3. This one is 3.
Okay, but it's good.
Evim şunun büyüklüğüne bakın ya.
It's cornflakes.
3 dolar. İnanılır gibi değil.
Do you like this?
Ya. No.
Continue.
I prefer to eat eggs in the mornings.
Yeah. Healthy man.
Yeah, I'm so healthy, man. Hey, Mohammed, can you <laughs> ride this car? Because I can't do both of this.
Okay. I'm sure.
Okay, thank you, man.
Oil is here.
Oil is here. Okay. Bir tane yağ almamız gerekiyor. Ortak alacağız. Büyüklerinden bir tane. Beraber kullanacağız. Vegetable oil.
Oh, finally. Okay, so I'm gonna call my mom.
Which one? <laughs> Call your mom and help
Yeah, I'm gonna
زيت عباد الشمس.
us.
call her. Yeah.
زيت عباد الشمس.
Yeah. Without call my mom, it's this is the one.
This is the one.
This is the one, yeah?
Yeah.
Because the cheapest one, right?
<laughs>
No.
<laughs> Oo, siz neler almışsınız böyle ya?
No, because this one.
بازولا corn هيو هذا بالأردن.
Oh my God.
Corn oil.
So
Yeah, it's enough for us.
We have this in Jordan.
Yeah, really?
Yeah.
How much is the price?
yeah, the same one.
$5?
Yeah.
Oh my God, غالي. It's very expensive.
Bu expensive.
No, $5. هذا حقه 8 دنانير لما اشتريته معك.
Arkadaşlar 5 dolar, şöyle bir yağ 5
No, in Jordan,
8 دنانير اشتريته معك.
dolar ve pahalı diyor.
in Jordan, it's like
اه. It's more expensive than here. It's cheaper.
What is the price this in Jordan?
Like $10.
I think no, I think
$10.
Yeah.
$3.
No.
What's the big difference?
اشتريت معك. لما اشتريت لأهلي تذكر آخر مرة؟
Guys, speak English. I'm recording video.
Last time we went out in Amman, I bought this in Amman.
<laughs>
It's like $10 to $13.
Okay, I think it's my mistake.
So it's expensive in Jordan.
Yeah.
Yeah.
Okay. Arkadaşlar, ben bir Red Bull aşığıyım ve şu düzene bakar mısınız? O kadar güzel gözüküyor ki gözüme. Gel beni al diyor. Yani fiyatı yazmıyor. Göstermek isterim. Almayacağım tabii ki. Çok para harcamak istemiyorum. Ondan dolayı almayacağım ama fiyatını merak ettim gerçekten ama yazmıyor. Bunlar küçük boylar. Herhalde 1,5 dolar falandır. Maksimum 2'dir diye düşünüyorum. Muhammed, what are you doing bro?
I'm still kid, bro. <laughs>
<laughs> Cips allar arkadaşlar. Benim de çok almak istiyorum ama bilmiyorum.
So
Çok kararsız kalmışım. Ah. Alsam bir tane ya.
1,5 dolar ya. Arkadaşlar, kandırdılar beni. Bir tane alacağım. Kendimi ödüllendiriyorum. Bir tane almak istiyorum. 1.78 dolar. Türk lirasıyla çarpmayacağım. Çarparsam almayacağım çünkü biliyorum. Sadece alacağım. Aşkın yürü. Vazgeçmeden yürü aşkın. Arkadaşlar, tam Snickers'ı aldım derken yine kararsızlığım sonucu.
Zero.
Ama bence güzel. 2 dolara şöyle bir şey buldum. Snickers. KitKat da 2 dolar ama sanırım Snickers tercih edeceğim. Şimdi kendimi ödüllendirmek için Pringles yerine Snickers tercih ediyorum. Her gün bir tane Snickers yesem 12 gün yetiyor ama ben bu Pringles'ı açtığım zaman bir günde bitireceğim. Dolayısıyla Pringles'tan vazgeçiyorum ve Snickers'a hoş geldin diyorum. Bence güzel bir karardı. Lütfen güzel deyin. <laughs> Arkadaşlar, şu cipslerin de fiyatını göstermek istedim. Böyle yavaş çekiyorum ki fiyatları okuyabilin. Bence çok ucuz değil. Pringles. Benim bildiğim Türkiye'de Pringles en pahalı cipsi ama burada en ucuz cipsi. Şimdi tekrar vazgeçip Pringles almam yok mu peki? Yok. Tabii ki yok. Hepsi 3-4 dolar. Aslında çok ucuz değil. Hatta pahalı ya bence. Gacı çok pahalı. Bütün şu şeyler. 2,5 dolara şöyle bir şeyimiz varmış. Lay's'imiz. Bayağı da büyük aslında ama. Oo. Ama daha az boşluk var lan. Türkiye'de daha fazla boşluk var. Lan adamların boşluğu bile farklı anasını satayım ya. Neyse, boş yapmayayım da. Şuradan ilerleyelim. Sulara bakalım mı? <clears throat> Çok gerek yok ama sulara da bakalım. Mesela yarım litrelik sular kaç tane var burada? 4 çarpı 12 tanesi 3.38. Ben genelde bunu tercih ediyorum.
This is gonna be better.
Yeah, it's gonna be better, right?
Yeah.
Bu 1.08 dolar. 3.8 litre bir galon. Bunu kullanıyorum çünkü kaldığım yerde şişemi doldurabiliyorum. Bunu alıyorum. Bir kere aldım. Hala kullanıyorum. Dolduruyorum. Odamda içiyorum. Bitince tekrar dolduruyorum. O küçüklerden alsam sürekli inçik inçik yapacağım. Bu büyük. O yüzden çok mantıklı. Çok zeki bir insan olduğum için. Pringles'tan kurtuldum. Almaktan vazgeçtim derken bir stand daha karşıma çıktı.
Sadece arabayı süreceğim. Sağa sola bakmayacağım. Just go ahead. Oğlum altına bir şey giymiş mi lan o? Yok, giymiş. Tamam. Bir an ruhum kalktı. Arkadaşlar benim arabama bakın. Toplasanız 3, 4, 2, 6 parça şey var. Ve şuraya bakın. Yani tutumlu olmak bunu gerektiriyor. Kendimle gurur duyuyorum. Annem görse benimle gurur duyardı. İnşallah bu videoyu annem de izler. Arkadaşlar, önemli olan her şeyin fiyatını göstermek istiyorum ama illaki unuttuğum, aradan kaçan şeyler var olmuştur. Ama genel olarak baktığım zaman aşırı ucuz her şey. Temel gıdalar, kişisel bakım ürünleri, cart curt. Yani Türkiye'deki fiyatlardan sonra bu fiyatları görünce yani insan inanılmaz şaşırıyor, inanamıyor. Keşke bize de böyle olsa ama maalesef, maalesef, maalesef. Şöyle kuru yemişlerin fiyatlarına bakalım beraber. Bu neymiş? Aa, fıstık 2 dolar. Keşke bundan alsaymışım ya. Neyse. Bir önceki Walmart alışverişimde böyle hazır fıstık değil de diğerinden almıştım. Yine 2 dolar falan ödemişim de şimdi hazır 2 doların görünce biraz kötü oldum. Aa bak, karışık. 1,5 kilo 17 dolar. Ama ben şunu tercih edeceğim. 850 gramlık. Neredeyse 1 kiloya yakın. Bademi tercih edeceğim. Bademi çok seviyorum. Fiyatı da 8.84'müş. İki çeşidi var. Hangisini tercih etmeliyim? Bir tanesi çiğ muhtemelen ama neyse, çiğ de seviyorum zaten ya. Fark etmez. Şansımı deneyeceğim. %50 şansım var. Arkadaşlar, Walmart'ta gerçekten her şey var. Yani boşuna medeniyet demiyorlar Walmart'a. Şimdi bir laptop fiyatlarına bakalım dedim. Laptopları gördüm. Bu 280 dolarmış. Özellikle burada AMD Ryzen 3 var. Benim biraz düşük ama Ryzen güzel. 380 dolara böyle bir şey varmış. Bunun ekranı bayağı büyük. Sadece aylık 35 dolara buna sahip olabiliyorsunuz. i3 RAM var, 8 GB RAM'i var. i3 işlemci var, 8 GB RAM var. Oo, bunun rengi çok güzelmiş. Asker rengi. 430 dolarmış bu. i5 işlemcisi var, 8 GB RAM var. 430 dolar. Wow. Bu da 500 dolarmış. 16 GB RAM. i5 11. nesil. Ama ekran kartı yok sanırım. İşlemci gümlü ekran kartı var. Muazzam. 500, sadece 500 dolar.
Let's look here. Böyle küçük bir MacBook'umuz var. Bunun fiyatı da 200 dolarmış. Bunlara Chromebook mu, Chrome laptop mu ne diyorlar? Sadece internette surf yapmak için alınıyor, kullanılıyor. Bu da 230 dolarmış. 4 GB RAM. Ama işlemcisi çok kötü. 250 dolara böyle bir şey varmış. Neyse, zaten videoda görüyorsunuz özellikleri. Daha söylemeyeceğim. Ryzen 3 330 dolar. Şurada şöyle bir hızlıca gezelim. Aa, laptop varsa telefon da vardır diye düşünüyorum. iPhone 13 Pro. Bunun fiyatı neredeymiş? Yazmıyor fiyatı. Ama 13 Pro 128 GB'lar genelde 1100 dolar falan oluyor. Yani ortalama o fiyatlarda. Aramızda oyuncular vardır benim gibi. SteelSeries'in efsane kulaklığı sanırım buydu yanlış hatırlamıyorsam. Sadece 50 dolar. Bizim Türkiye'de 800 TL'den en son 800 TL'ydi. Yani belki yani şu an 1000'i açmıştır diye düşünüyorum. Şöyle göstereyim. Yavaş yavaş fiyatları da görün.
Enjoy, man, enjoy.
Where were you guys?
Favorite part?
What is this, bro? What did you get?
We got this and this.
Wow. Aa, bu çok mantıklı. What is the price of this?
$6.
$6?
Yeah, it's Yeah, both of them.
Two of them. Yani inanılır gibi değil ya. Şeker almışlar. Şeker bize gelmez, biz sporcuyuz. Ulan şuraya bak. Bir de benim arabaya bak. Neyse, kendime gurur duyuyorum. Devam. Let's go. Yani şunun Türkiye'de 678 birim olduğunu düşünemiyorum ya. Yani bırak hayal edemiyorum yani. Bunun markası neymiş? Install. Bu markayı bilmiyorum bu arada. İyi mi kötü mü? Yorum yapamayacağım. Arkadaşlar, alışverişimiz bitti. Şimdi fişe göstereceğim size. Ops. Hepsi totalde 23 dolar tutmuş. Burada aldığım her şeyi görebilirsiniz. Bence güzel bir deneyimdi. Siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda belirtin. <laughs> Hortumumuz da kaybolmuş bu arada. Dışarıda yağmur yağıyor. Hava çok kötü. Aa, ambulans mı o?
Ne oluyor bilmiyorum gerçekten. Walmart'ta alışverişimiz bittikten sonra burada herkes biliyorsunuz ki araba kullanıyor. Arabasına kadar, bu arada ben hariç tabii ki, ben otobüs kullanıyorum. <laughs> Herkes arabasına kadar bunları götürüyor ve rastgele bir yerde bırakıyor. Sırf bu şu kullandığım arabayı bir araya toplamak için çalışan görevliler var burada. Alışverişimiz burada bitti. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize cici bakın. Tam videoyu bitirmiştim ki yağmurların ardından bir şey belirdi. Şu güzelliğe bakın diyeceğim de telefon bok gibi olduğu için çok belli olmuyor. Arka kamerayla çekeceğim, bekleyin. <laughs> Arka kamerayla da bu kadar.
There is a close هاي.
ايش؟
Let's get go guys.
Telefonumu değiştirince umarım daha güzel videolar çekerim.
سد حلقك بتردد.
انزل لك كمان story.
ايش هي؟
ال rainbow طلع.
Yine tam video bitiriyorum derken bir tavşan çıktı karşımıza. Yani burada sürekli tavşan görüyorum. Sürekli sincap görüyorum.
سنجاب؟
Ya sincap. Yani çok ilginç ya. Gerçekten çok ilginç. Şöyle son kez, yalnız son değil son. Son kez gökkuşağına göstereyim. Gözükmeyen gökkuşağını kameramda.
آه.
Bu sefer cidden görüşürüz. Bay bay.